Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Real Madrid'i fakirleştireceğiz. Transfer bütçesini sıfır yapacağız Real Madrid'in ve hiçbir şekilde transfer yapmasına mani olacağız. Bakalım transfersiz Real Madrid ne yapacak hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, zaten burada şunu sıfırlayalım. Banka bakiyesini sıfırladık. Transfer bütçesini de sıfırladık. Şunları da kaldırıyoruz. Herhangi bir geliri de olmayacak. Bakalım bu şekilde Real Madrid'i 5 sezon simülasyon yapacağız. Bakalım Real Madrid bu şekilde Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi veyahut da Lig Kupası'nı kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ilk sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Sezon sonuna geldiğimizde Real Madrid ikinci sırada tamamlamış. 87 puan toplamış. Lider Barcelona, 3. Atletico Madrid, 4 Sevilla, 5 Getafe, 6 Real Sociedad, 7 Real Betis olmuş. Granada, Las Palmas, Alaves'te küme düşmüşler. Şimdi Real Madrid'de oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Ancelotti ile bu arada devam ediyorlar. Burada Rodrigo 18 gol atmış. En skorer oyuncu olmuş. Federico Valverde 15 gol 10 asist yapmış. Vinicius Junior 15 gol 9 asistlik bir katkı yapmış. Brahim Diaz 7 gol 1 asist ile oynamış. Tabi oyuncu satışı olmadığı için Brahim Diaz takımda kalmış. Camavinga 6 gol 2 asist yapmış. Bakalım. Reiner de oynamış. 2 maç Reiner de oynamış diyebiliriz. Arda Güler ne yapmış ona da bakalım. Arda Güler Castilla'da maça çıkmış. 30 maçta 6 gol 5 asistlik bir katkı yapıyor Arda Güler de. Bu şekilde oynuyor takım. Fikstüre bir bakalım. Diğerlerinde ne yapmış hep birlikte ona bakalım. Öncelikle Süper Kupa'ya bakalım. Süper Kupa'da kazanmış. İspanya Süper Kupası'nı kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda çeyrek finalde Manchester City'ye kaybetmişler. Son 16 turda Milan'la eşleşmelerini elenmişler. Grubunda da Marsilya, Union Berlin ve Napoli bulunuyormuş.
İspanya Kupası Getafe'yi yenerek şampiyon oluyorlar. İspanya Kupası'nı da kazanıyorlar. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da yine şampiyon Real Madrid oluyor. Atletico Mineiro'yu yeniyorlar orada da. Bu sefer kazanıyorlar. Bakalım transferde yapmadılar görmüş olduğunuz gibi ama kiralık giden oyuncular var. Salah, Fran Garcia, Odriozola ve Borja gibi oyuncuları kiralık olarak göndermişler. Şimdi ikinci sezona geçiyoruz. Bakalım ikinci sezonda da transfer yapmadan devam edeceğiz. Bakalım ikinci sezonda da aynı başarıyı gösterebilecekler mi? Arda Güler A takımına çıkabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci sezona doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Sezon sonuna geldiğimizde Real Madrid şampiyon oluyor 90 puanla. Sevilla 2. Barcelona 3. Atletico Madrid 4. Villarreal 5. Real Sociedad 6, Athletic Bilbao 7, Espanyol, Celta Vigo ve Girona da küme düştüler. Evet, Real Madrid birinci oldu. Transfer geçmişine baktığımızda tabii Vinicius Junior'dan gelen parayla birçok oyuncuya transfer yaptılar. Liel Abada ve Kingsley Coman'ı transfer etmişler. Sattığın kadar oyuncu transfer edebilirsin kuralına göre bu şekilde transfer yapmışlar. Fran Garcia'yı da Milan'a satmışlar bu arada. Lucas Vazquez de gitmiş. Rennes'e transfer olmuş. Akabinde Yeremy Pino'yu transfer etmişler. Juan Foyth'u transfer etmişler. Diego Jota'yı transfer etmişler. Tabii şeyi sattıkları için 200 milyon euroya Vinicius Junior'ı onun parasıyla gayet iyi oyuncular da transfer etmiş diyebiliriz. Odriozola gitmiş takımdan. Brahim Diaz gitmiş. Guerreiro, Aranda ve Lunin takımdan ayrılan oyuncular olmuşlar. Baktığımız zaman Carlo Ancelotti hala devam ediyor. Oyuncu istatistiklerine bir baktığımızda ise Rodrigo birinci sırada 19 gol 2 asist bir katkı yapıyor. Hatta genel yapayım şunu da. 22 maçta 2 asist yapıyor. <clears throat> Diego Jota 12 gol 6 asist. Camavinga 12 gol 6 asist. Yeremy Pino 11 gol 11 asist. Valverde 6 gol 11 asist bir katkı yapıyor. Baktığımız zaman Arda Güler oynamış mı bakalım. Arda Güler yine şeyde görmüş olduğunuz gibi Yine Castilla Futbol Kulübü'nde oynuyor. Daha Real Madrid A takımına daha henüz çıkamamış durumda Arda Güler. Umarım inşallah çıkar. Şimdi Modric, Carvajal emekli oluyorlar. Vallejo'nun da şey olduğunu, serbest kaldığını da varsayarsak yani buradan Arda Güler'in forma şansı bulabileceğini tahmin ediyoruz. <clears throat> Fikstüre bir bakalım son olarak. Süper Kupayı yine almış Real Madrid. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda bu sefer son 16 turunda West Ham'a kaybediyorlar. Gruptan 6'da 6 ile çıkmış. Benfica, Aston Villa, Ajax şeklinde. Gruptan 6'da 6 yaparak çıkmış diyebiliriz Real Madrid için. İspanya Kupası'nı kazanmış. İspanya Kupası'nda çeyrek finalde Barcelona'ya elenmiş. Bakalım 3. sezonda Real Madrid ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Yine şampiyonluğunu koruyabilecek mi? Sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Sezon sonunda Real Madrid 2. sırada yerini alıyor. 1. Barcelona oluyor. 3. Atletico Madrid, 4 Real Sociedad, 5 Sevilla, 6 Elche, 7 Getafe, Mallorca, Tenerife ve Granada da küme düşmüşler. Bakalım Real Madrid gene Ancelotti gene devam ediyor. Transferlere bir bakalım. Kimleri transfer etmişler. Endrick takıma gelmiş bu arada. Onu söyleyebiliriz. Daniel Naumov bu transfer etmişler. Leonardo Lelo kiralık olarak takıma katılmış. Pavlovic transfer yapılmış. Emerson Royal kiralık. Guido Rodriguez kiralık. Bargji'yi transfer etmişler Kopenhag'dan. Abada'yı satmışlar 60 milyon euroya. Bir de Juan Floyd satılmış. Onun dışında başka da bir transfer yok gibi. Zaten Endrick transferi zaten önceden anlaşılan bir transferdi. O yüzden Endrick transferini çok katmıyoruz yani. Hani bu kadar bonservis verilmesini. Onun dışında diğer transferler zaten hani çok böyle makul transferler diyebiliriz. Bakalım 3. sezonda Arda Güler'i yine göremiyoruz. Ama Diogo Jota 23 gol 8 asist yapmış. Valverde 18 gol 17 asist. Rodrigo 10 gol 3 asist. Camavinga 8 gol 4 asist. Yeremy Pino 7 gol 2 asist. Jude Bellingham 3 gol 12 asist yapmış. Endrick 6 gol 2 asist yapmış. Sonradan genelde oyuna girmiş ama Endrick yine performansı ortaya koymuş. Arda Güler ne yapmış diye bakıyorum. Arda Güler'i göremedim ben. A takıma mı çıkmış? Onu da bakamadım da. Yazayım bakayım Arda Güler nerede? Arda Güler Manchester City'ye gitmiş. Manchester City'ye transfer olmuş bu arada. Manchester City'ye 4.2 milyon euroya transfer olmuş Arda Güler. Yani Arda Güler'i de satmış bu arada. Real Madrid. Buradan da bunu görüyoruz. Bekleneni verememiş pek. O yüzden de Manchester City'ye satmışlar. Manchester City'de de çok fazla forma şansı bulamamış Arda Güler. Orada da yine gerçi bu satılanlarda da pek göremedik Arda Güler'i ama hangi ara satılmış onu da anlamış değilim açıkçası. Castilla'dan mı satmışlar Arda'yı acaba? Bir bakalım. Aynen Castilla da satılmış aynen. Castilla kulübünde olduğu için görememişiz Arda'yı. Evet, fikstüre bir bakalım. Fikstürde baktığımızda Dünya Kulüpler Şampiyonası'na katıldığını görüyoruz Real Madrid'in. Akabinde İspanya Kupası'nda İspanya Kupası'nı kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda son 16'da Barcelona'ya elenmiş. Gruplardan çık. Yeni formatta bir tek Bayern Münih'e kaybetmiş. Onun dışında Monaco'ya bir de berabere kalmış. Onun dışında diğer rakiplerini yenmiş. Son 16 turunda da Barcelona'ya elenmiş. Süper Kupa'ya baktığımızda Atletico Madrid'e kaybediyor. Onun dışında başka da yok zaten. Bu şekilde devam etmiş. Naumov da bu arada oynamış herhalde. Baktığımız zaman iki maça çıkmış. Son maçlarda bakayım Naumov'u gördük yani. Naumov'u gördük. Herhalde Courtois milli takımda olduğu için herhalde şey yapmamışlar. Ama yani genelde yani o da maça çıkmış yani. Buradan da bunu görüyoruz. Şimdi 4. sezona geçelim. Bakın 4. sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte görelim. 4. sezonda şampiyonluk gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezonu lider tamamlıyoruz. Lider tamamlıyor Real Madrid. 94 puan toplamış.
İkinci Barcelona 3 Real Sociedad 4 Sevilla 5 Atletico 6 Atletico Bilbao 7 Real Betis oluyor. Osasuna, Levante ve Eibar küme düşüyor. Yani bütçesi olmamasına rağmen yine iyi işler başarıyor Real Madrid diyebiliriz. Bakalım transferlerde neler yapmışlar ona bir bakalım. Bayağı da bir oyuncu almışlar. Kimseyi de satmamışlar. Nasıl oldu hiç anlamadım şeyi. Gabriel'i almışlar. Guido Rodriguez, Benjamin Pavard, Yahya Fofana, Ruggeri ve Boubacar Kamara gelmiş. Herhalde geçen seneden kalma herhalde bir şey olsa gerek. Kadroyu da bayağı iyi kurmuşlar diyebiliriz yani. Sağlam kurmuşlar diyebiliriz. Diogo Jota 17 gol 1 asist. Tchouameni 14 gol 10 asist. Rodrigo 13 gol 4 asist. Yemino Pino 10 gol 2 asist. Kingsley Coman 5 gol 5 asist falan böyle böyle gitmişler yani. Gayet iyiler. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmişler mi ona bir bakalım. Süper Kupa'yı kazanıyor Real Madrid. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunda elenmiş yine. Şampiyonlar Ligi bir türlü gelmiyor. İspanya finalde eleniyor Barcelona'ya. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda onu da yok zaten. Bakayım. Burada finale kadar kalmış. Finalde Manchester City'ye kaybetmiş burada da. Öyle bir durum var yani. Yani Ancelotti ile bir de devam ediyorlar. Bakalım. Ve son sezonumuza geçeceğiz. Bakalım son sezonda Real Madrid neler yapacak. Ben de merakla bekliyorum. Şimdi son sezonun 5. sezona geçiyoruz. Bakalım 5. sezonda Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Sezon sonunda Real Madrid yine şampiyon oluyor. Yani 93 puan toplamış. Yani bütçesini sıfırlamamıza rağmen yine şampiyonluktan kopmamış Real Madrid. Zaten Ancelotti de gitmemiş. Bakalım transferlere bir bakalım. Zaten Ahamada'yı almış. Bir de Ferran Torres'i kiralamış. Naumov'u satmış. Naumov'u 1.3 milyon euro almıştı CSKA Moskova'dan. Şimdi 8.25'e Al Jazeera'ya satmış. Yani büyük kar elde etmiş diyebiliriz bu transferden.
Oyuncuları performansa baktığımızda Rodrigo 19 gol 2 asistlik bir katkı yapmış. Valverde 10 gol 12 asist. Jota 10 gol 1 asist. Tchouaméni 10 gol 17 asist yapıyor. Bellingham 8 gol 4 asist. Ferran Torres 7 gol 3 asist. Bu şekilde gidiyor. Performanslara da baktığımızda bu şekilde. İspanya Kupası Barcelona yarı finalde Barcelona'ya kaybediyor. Şampiyonlar Ligi'ni bu sefer kazanıyor. Tottenham'ı 3-2 yenerek kupanın sahibi olmuş oluyor. Böylelikle de güzel bir final olmuş oldu diyebiliriz. Tottenham'ı yenerek Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Süper Kupayı Barcelona'yı yenerek kupanın da sahibi oluyor. Ve birinci ligi zaten kazanıyordu demiştik. Bir de lig kupalara bakalım. Bu süreçte ne kadar kupa kazanmış diye bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni bir defa kazanmış. İspanya Kupası'nı 3 defa kazanıyor. Dünya Kulüpler Kupası'nı bir defa kazanmış. Daha sonra İspanya Kupası 3 defa kazanmış. İspanya Süper Kupası'nı 4 defa kazanmış. Bu şekilde müzesine bunları eklemiş Real Madrid böylelikle. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu bir videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Başka hangi takım için böyle bütçesi sıfır veyahut da 1 milyon bütçe eklememi istediğiniz bir takım varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.